Sadık bir mürit nasıl olmalı? Yani Şeyh Efendi malıyla, canıyla, çoluğuyla, çocuğuyla bu yola nasıl hizmet ediyorsa görüyorsun şeyhini. Kendini bu yola vakfetmiş. Malını, cebindeki her şeyi de oraya vakfetmiş. Çoluk çocuğunu da buraya vakfetmiş. Sadık mürit de aynısını yaparsa sadık mürit olur. Tabi kendisi devamlı olmayabilir ama zikirleri kaçırmaması lazım. Şeyhinin ziyaretlerini kaçırmaması lazım. Şeyhinin hizmetine destek vermesi lazım. Nasıl ki Ebu Bekir Sıddık, Abdurrahman bin Avf, Hazreti Osman, Hazreti Ömer malıyla Resulullah'a destek verdi. Nasıl ki İmam Ali, Muaz bin Cebel, Ebu Hüreyre, Abdullah bin Mesud, Ebu Derda, Enes bin Malik ile ahir ilimleriyle destek verdi. Nasıl ki Sa'd bin Ebi Vakkas, Ebu Ubeyde İbn-i Cerrah, efendime söyleyeyim Halid bin Velid de kılıcıyla destek verdiyse, her mürit konumuna göre o hizmet oluşumuna destek vermeli. Ki o ana dergah, mesela Şanlıurfa Asitanesi ana dergah hiçbir şeye muhtaç olmadan devam edebilsin. Sadık bir mürit nasıl olmalı? Biraz ağır olsun bu söylediğim. Bir şeyh efendiye bir mürit demiş ki birisi, Şeyhim elhamdülillah Allah-u Teala bizleri size mürit eyledi. Şeyh efendi gülmüş. Demiş oğul öyle değil de siz nerede demiş, müritlik nerede? Demiş, efendim biz müridiniz değil miyiz? Yok oğlum demiş, siz muhipsiniz, muhip. Seviyorsunuz. Mürit değilsiniz daha demiş. Bu benim söylediğim bir öz eleştiridir. Bunu çevrenize de söyleyin. Bu yol çok ucuz değil. İnsanlar ucuz sanıyorlar bunu. Peki demiş efendim mürit kimdir? Sadık mürit diyor ya kardeşimiz. Demiş oğul mürit hanımı dul. Yani davayı öne alacak. Hizmeti öne alacak. İlk önce benim için şeyhimin yanı, şeyhimin dergahı, şeyhimin talebeleri, şeyhimin hizmeti. Çoluk çocuğunu muhtaç etmemek şartıyla.
Sadık mürid demiş oğlum, gerçek mürid hanımı dul olan, şeyh istediği zaman gel oğlum gidiyoruz dediğinde şeyhin tereddüt etmeden geleceğine inanacağı mürid. Varsa böyle bir mürid gelsin desin ben varım. Ben görmedim şimdiye kadar. Hanımı dul, çocukları yetim, yatağı it yatağı olan mürid gerçek mürittir. Bu üç özellik varsa gerçek mürittir. Yoksa muhiptir.